Herkese merhaba, ben Berke. Bugün sizlerle yepyeni bir paket açılımı videosuyla daha birlikteyim. Bu hafta FUT Champions'ı yine sıralamada bitirdik. 26 galibiyet, 4 mağlubiyetle kapattık arkadaşlar. O yüzden yine sıralamadayız. Ödülleri alacağız. Division Rivals'ın ödüllerini alacağız. Bakalım neler çıkacak. Hadi gelin hız kesmeden paketlere geçelim. Evet arkadaşlar, kanalımızda bir ilk olacak. Division 1'i Rank 1 bitirmişiz. O yüzden satılabilir alıyorum. 1 Mega 1 de Ultimate paket aldım. Satılabilir. Derece 1 Division 1'i derece 1 bitirdik ilk kez. Ve gidelim FUT Champions ödüllerimizi alalım. Dünyada 127.yiz arkadaşlar. Biraz düşük sıralamamız bu sefer ama olsun. 27 yapamadık. Geçen hafta 81'dik galiba. Bir 40 kişi geriye düşmüşüz. Neyse, sıkıntı değil. Her zamanki gibi 125K jetonumuz var. Haftanın takım paketimiz var. Jumbo nadir oyuncu paketimiz var 3 tane. 4 tane de kırmızı haftanın takımından oyuncu seçimlerimiz var. Ve ilkine basıyorum. Bakalım neler geliyor. Ve ilkinden yakalıyoruz arkadaşlar. 88 Jordi Alba. Gerçekten çok iyi. Kart olarak çok iyi bir kart olmasa da yani en kötü bir SBC'ye verilir. 88'i bulduk. Buradan da gidip Alexis Sanchez alalım. 83. Bakalım yani Kaderabek var. Zaten öbürü de şey. Alexis Sanchez daha iyi olur. Bir ara FIFA 15 16 zamanlarında 88 falandı. Şimdi informu 83'e düşmüş, bayağı kötü. İkinciden de aslında David de alınabilir ama Kaderabek'i alalım biz. 83 ratingli. Ve son player pick'imize geliyoruz. Bakalım ne geliyor. Ve Goretzka geliyor. Evet. Bu haftanın kırmızılarından gerçekten çıkabilecek en iyi ikiliyi bulduk arkadaşlar. Goretzka, Alba, Sanchez ve Kaderabek gerçekten bu hafta kırmızılar açısından şanslı başladık diyebilirim. 87 rating Goretzka zaten Gullit Gang üyesi kendisi. En düşük özelliği 81, hız, şut ve defans 81. Geri kalan hepsi 86-85 diye gidiyor. Gerçekten iyi bir kart. Jordi Alba da aslında İspanya Ligi için ideal bir sol bek diyebilirim ama tabii Mendy varken biraz sıkıntı tabii. Eskisi kadar iyi değil biraz hızından dolayı. Alex Sanchez de Kaderabek de 83 rating olduğu için aldık onları da. Ve devam ediyoruz. 750K jetonumuz olmuş. Bu arada bizim için iyi. Ve baba paketler var yani. 35K var bir tane. 3 tane 100K, bir tane 125K, bir tane de 11'li haftanın takımı. Başladık. 6 tane paketimiz var. Biraz az paket sayısı ama bakalım. Az olsun öz olsun. İlkinden hiçbir şey gelmiyor mega paketten. 81 av var. Güzel. Bunları sattım, yolladım.
Ve devam ediyorum. Jumbo nadir oyuncu paketi bastım, gönderdim. Bakalım ne geliyor. Walkout. Normal bir walkout. Düz. İspanya MDO Sergio Busquets geliyor arkadaşlar. 87'lik. Yine bir SBC fodder kendisi. Hiç kimse oynatmıyor ama fiyatı fena değil. Kadro kurma görevlerinde kullanıldığı için. Arkasında iki tane 84 var. Fiyatı ne kadar? Yaklaşık bir 50K civarı bir fiyatı var. Hemen arkasından ikinci Jumbo Nadir'e bastım arkadaşlar. Bakalım bundan kim gelecek kulübümüze. Bundan maalesef walkout gelmiyor. Ama inform geliyor. Bu Yeni Zelanda mı oluyordu? Avustralya mı oluyor? McLaren geldi. 79 rating inform. Avustralyalı. Evet arkadaşlar, son Jumbo Nadir oyuncu paketimiz. Bastım ve yolluyorum. Bekliyoruz. İkinci bir walkout olur mu? Umarım olur. Ama yok. Maalesef yok. Jumbo Nadirler yine bizi çok güldürmedi. Brezilya Meo Alan. Yani Everton'dan Alan geldi. 83 ratingli. Arkasında yine bir iki tane 83 var. Ultimate paket. Artık bir şey gelmesi lazım ya. Hadi. Hadi. Bir ikon mikon versene be. Hadi be. Abi walkout gelmiyor. Ne ikonu ya? <laughs> 125K'dan walkout gelmiyor abi ya. Trapp geldi. Bütün 83'lükleri çıkardık bugün. Frankfurt'tan Trapp. 83 rating. Yanında Romagnoli, Higuain, Anderson, Max Kruse. Evet arkadaşlar, 11'li haftanın takım paketi açmadan önce bir haftanın takımına bakalım istedim. Gördüğünüz gibi en yüksek rating Casemiro var, 91'lik Real Madrid'den. Yanında Goretzka var. Bu haftanın iyilerinden biri. Harry Kane 90 ratingli. Insigne, o da iyi bir kart, 91 hızı, 94 driblingi var. Jordi Alba zaten kırmızıda bize gelmişti. Ve Luke Shaw. Aslında rating olarak yüksek ratingli bir haftanın takımı ama yani buradaki çoğu oyuncuyu kimse oynatmaz.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Bir de Mahrez var. Şöyle bir bakalım. Mahrez'in de headliner kartı +1 aldı. Schmeichel falan. Böyle bayağı bir Premier Lig'den oyuncu var. Yüksek ratingli oyuncular var. En azından şöyle 200K'dan bir adam gelirse biz de kulüpte 1 milyon falan yaparsak seviniriz. Harry Kane var, Casemiro var, Goretzka var, Mahrez var gördüğünüz üzere. Ve ben 3, 2, 1 diyorum ve yolluyorum paketi. Bakalım şansımıza kim geliyor? Bekliyoruz.
Walkout. Hangi ülke? Brezilya. MDO. Casemiro geliyor. 91 rating. En yüksek ratingli. Inform Casemiro geliyor arkadaşlar. 14 numara. Aslında bu kart 69 hız yerine 79 hız olsa gerçekten çok pahalı bir kart olabilir ama maalesef Casemiro çok düşük oluyor FIFA'larda.
It sound right, boy.
Yani her sene böyle. FIFA 16-17'den beri pace hep düşük. Anca Team of the Season kartı falan yani biraz pace olarak toparlıyor. O da yani çok iyi olmuyor tabii. Ama baktığınız zaman diğer özellikleri harika bir kart. 88 defans, 93 fizik. Ama dediğim gibi pace yetmiyor. Bakalım arkasında kim var? Şöyle güzel bir adam var mı arkasında? Morata, Schmeichel, Shaw ve Campbell var. Gerçekten bence iyi bir paket. Çünkü Luke Shaw 150K. Aynı şekilde Casemiro da o kadar falan diye düşünüyorum. Aynen 150-170K falan. Morata ne kadar? Morata da 60K. Yani yaklaşık 300 300-350 falan bir para ediyor gerçekten. Tabii quick sell'ler de var. Hani sadece satılabilir adamları düşündüğümüzde. Kevin Campbell 30K. Dediğim gibi bence gayet iyi bir kart.
It sound right, boy.
Romarinho da gelmiş. Yani 83 rating Arap Ligi. Bu da iyi bir karta benziyor açıkçası. Dediğim gibi ben açıkçası mutlu oldum bu paketten. Bana yaklaşık 300-350K bir getirisi olacak. Ben bunları şimdi videoyu kapatıp satarım. Bakalım neler olacak. Zaten kadrom geçen haftakiyle aynı. Hiçbir değişiklik yapmadım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Son videoma gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Abone olanlara çok teşekkür ederim. Gerçekten ortalamanın çok üzerinde izlendi geçenki videom. Bu video biraz daha az paket oldu ama hiç sizi sıkmayacak şekilde hepsini tak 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 açtım ve çoğu da yani hepsi iyi paketlerdi. O kadar kötü bir video olmadığını düşünüyorum.
It sound right, boy.
Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir, eğlenmişsinizdir. 3 hafta üst üste sıralamaya girdik. Bu hafta eğer yaparsak inşallah 4. haftamız olacak. Bakalım neler olacak bu hafta sonunda.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Belki yarın bir canlı yayın açabilirim, bilmiyorum. Sözünü vermeyeyim ama canlı yayın isteyenler oluyor çok fazla. Belki onu düşünebiliriz. Zaten olursa YouTube'da veya Discord'da haberini veririm. Discord sunucumuza açıklama linkinden ulaşabilirsiniz. Hala abone değilseniz abone olabilirsiniz ve video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın diyorum. Sizleri çok seviyorum. Paketlerinizde bol şanslar diliyorum. İnşallah benden çok çok daha iyi şeyler çıkarırsınız. Moments ikonlar çıkarırsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.